Evet arkadaşlar, hayırlı günler diliyorum. Şimdi sizlere detoks ürünümüzden bahsetmek istiyorum. Detoks ürünümüzün içerisinde bizim on bir çeşit bitki var. Bu bitkilerin e, özellikleri farklı farklı. Neden farklı farklı? Detoks dediğimiz zaman hemen bağırsak boşaltmak değil. Önemli olan yani o değil. Maksat nedir burada? Bağırsak boşaltımı yaparken buradaki kaytalaşmış pisliklerin atılması bir. Toksin atılması iki. Ödem atılması üç. Parazit, kıl kurdu, tenya varsa bunların atılması dört. Bunun yanında kilo problemlerinden kurtulmak istiyorum diyenler beş. Gaz var, şişkinlik var, yanma var diyenler altı. Yani bir detoks ürünümüzle arkadaşlar bunları biz sağlayabiliyoruz. Neden? Çünkü detoks ürünümüzün içerisinde on bir çeşit bitki var arkadaşlar. Bu bitkiler hepsinin de özelliği dediğim gibi farklı farklı. Niye? Çünkü Allahu Teala bu kainattaki her bitkiye ayrı bir kod, ayrı bir işlev vermiş. Yani papatya var mesela. Papatya nedir? Papatya antioksidandır. Değil mi? Boğaz ağrısında ve mide gazında etkilidir. En önemli özelliği parazitlerin dökmesini, yani parazitleri öldürüp dökmeye yardımcı olur. Döker yani. Bir, içerisinde kara hindiba var. Kara hindiba değil mi? Kara hindiba hem zayıflamada, ödem atmada hem de karaciğer enzimlerini dengelemede yardımcı bir bitkidir. Keten tohumu var arkadaşlar. Keten tohumu neden koyduk? Keten tohumunun içerisinde omega üç var. Zayıflayan kişilerde, ödem atan kişilerde, bağırsak boşaltımı olan kişilerde omega üç ihtiyacı hasıl olduğu için biz içerisinde keten tohumunu koyduk. üç. dört. Sandalot sakızı, mate var. Neden koyduk? Ve aynı şekilde zayıflamada ve ödem atmada yardımcı olsun diye. Zeytin yaprağı var arkadaşlar. Zeytin yaprağının detoksa ne alakası var dersiniz? Var. Nedir? Kilo veren, ödem atan, bağırsak boşaltan kişilerde şeker düşer. O yüzden şekeri dengelemede yardımcıdır zeytin yaprağı arkadaşlar. Gelelim tarçın. Aynı şekilde hem şekeri dengelemede hem de antioksidan özelliği olduğu için tarçın bitkisini ekledik. Ve geliyoruz açlık otu. Açlık otu keten tohumuyla birlikte birleştiği zaman arkadaşlar ne oluyor? Bağırsak boşaltımını yumuşak bir şekilde yapıyor. Aklıma gelenleri söylüyorum. İçerisinde zerdeçal var. İçerisinde çörek otu var arkadaşlar. Niye koyduk? Bağırsak onarımı yapsın.
Bağırsak onarımını yapacak tek bitki nedir? Zerdeçal ve çörek otudur. Yani kurkumin ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiye ettiği ölümden başka her derde devadır dediği çörek otu var arkadaşlar. Biberiye var. Bunun içerisinde aynı şekilde hem mikrop öldürücüdür, hem mideyi yatıştırıcıdır, hem de parazitlerin aynı şekilde atımını yardımcı olucu bir bitkidir. Aklıma gelenleri tek tek hepsini yaz, söyledim arkadaşlar. Detoks ürünümüz işte bunun için önemlidir. Bizim işimiz sadece bağırsağı boşaltmak değil. Öyle olsaydı derdik ki kardeşim al sinamikeyi kullan, boşalt. Öyle değil. Bağırsak boşaltımı ayrı bir işlevdir ve bağırsak boşaltımı yaparken de ne gerekiyorsa o anda omega üç mü, şeker dengeleyici mi, işte halsizlik mi, yorgunluk mu, bunlara iyi gelecek ne bitkiler varsa biz onların içerisine bunları ekledik. Arkadaşlar parazit, kıl kurdu, tenya, ödem, toksin, kaytalaşmış pislikler atmak için bu detoks ürünümüzü mutlaka ve mutlaka hangi ürünümüzü kullanırsak kullansın yapması lazım. Neden yapması lazım? Çünkü bağırsaklarda emilim olmadan hangi ürünü kullanırsan kullan şifayı bulamazsın. Et de yesen bağırsaklarda emilimin yoksa onun vitamini mineralini alamazsın. Domates de yesen, peynir de yesen, ne yersen ye, ne içersen iç, bu bitki olur, ürün olur, gıda olur. Bağırsak emilimi olmadan arkadaşlar fayda sağlamaz. Onun için detoks, detoks, detoks. Hayırlı günler dilerim.